Geçtiğimiz yıl Kasım ayında valilik makamında Düzce Valisi Zülkif Dağlı ve okulu yaptıracak Sarsılmaz İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Latif Aral Alış'ın katılımı ile bir protokol imzalanmıştı. Uzun Mustafa Mahallesi'ndeki mülkiyeti İl Özel İdaresi'ne ait taşınmaza yapılacak okulun isminin Sarsılmaz Aliş Anadolu Lisesi olacağı belirtilirken Vali Dağlı otuz iki derslikli lisenin yapımına en kısa sürede başlanacak. Sarsılmaz İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketimizin sahibi Aral Bey ile Uzun Mustafa Mahallemizde otuz iki derslikli bir Anadolu Lisesi yapmak üzere protokolü imzaladık. on sekiz ay süremiz var. on sekiz ay sonra inşallah Sayın Aral Bey okulumuzu yapmak suretiyle Milli Eğitim Müdürlüğümüze teslimini yapacak şeklinde açıklamada bulunmuştu. Ancak bir yıl geçti. Eğitim yatırımı İl Genel Meclisi'nin azizliğine uğradı. İl Genel Meclisi geçtiğimiz aylardaki toplantılarında Sarsılmaz ve Valilik arasında imzalanan protokol gereğince otuz iki derslikli Anadolu Lisesi'nin yapılması planlanan mülkiyeti idareye ait Kültür Mahallesi'ndeki arsanın Milli Eğitim Bakanlığı'na tahsisini görüşmüş ancak meclis kararı ile taşınmazın başka bir taşınmaz ile takas işlemi yapılması durumunda değerlendirilmesine karar verilmişti. Ocak ayı ilk birleşiminde konu tekrar gündeme geldi. İl Genel Meclisi'nin sıfır altı sıfır sekiz iki bin on dört tarihli kararı iptal edilerek söz konusu taşınmazın Milli Eğitim Bakanlığı adına tahsis talebini yeniden görüşüldü. Ancak talep Plan Bütçe Komisyonu'na devredildi. İl Genel Meclisi'nin tahsis mi yoksa takas mı edilsin yönünde bir yıldır karar verememesi nedeniyle eğitime yapılacak yatırım sekteye uğramış oldu. İl Özel İdare kararını veremeyince söz konusu alanda inşaat da başlayamadı.